Ben nasıl açacağım? Neyse.
Aşağı at bana. Bomboşum.
Düşer aklıma bomboş imiş. Gol bu. Hadi 2-2 hadi hadi.
Abi şöyle bir gol var mı? Arkada çalanı ben de aşkın olayım zannettim. Kadın sesi olunca.
Ha, ne oldu lan?
Abi var mı böyle bir gol?
Yak.
İşte bu ibra mentality kardeşim. Hayal etmezsen başaramazsın.
Doğru.
Normalde kim vursun orada? Ama yenildik.
Bak bak geride pas yapıyorlar.
<laughs> Şunun ayağını kırayım da bir. Basmıyor bizim takım, bastır.
Bastırıyorum lan.
Pek basmıyor gibi ama. Evet.
Bak basıyorum şu an basmıyor mesela.
Ah be abi.